Yine ben geldim. Merak etme, okuldan çıktın da geldim. Annelerde babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali hani okula gitmezsen annem çok kızar. Merak eder demişti de onun için söylüyorum. Bugün öğretmen sağ elinde sarımsak, sol elinde soğan dedirte dedirte öğretti sarımsak. Ben biliyorum artık anne. Sağın neresi? Solun neresi? Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğinde şuram acıyor. Şuram işte demiştim de. Bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. sevdi. Yakası da Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım işte utanmadım. Öğretmen evet, ne oldu dedi. Düştüm Dizim çok acıyor dedi. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. beyaz, benim gibi. Zeynep, annem beyazları renkli çamaşır katmadan yapıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Of, babam her gün beslenmeme domates peynir koyuyor. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşın her gün pasta, kurabiye, börek getiriyor okula. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğini. altın torbalarını bu kavanoza biriktirdim. Üzerine resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söylemem anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Öğretmen anlarsa çok kızar ama 재미, <laughs>